Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Skibidi Toilet teori videosu çekeceğim dostlarım. Ve dostlarım, bu 57. bölümdeki dostlarım birkaç teorimi sizlere paylaşacağım dostlarım. Burada dostlarım, bir dakika. Burada bakın biliyorsunuz. Burada bakın görüyorsunuz ki bizim bu TV Woman'a aşık olan kameramanımız burada öldü. Ve dostlarım, Eren YouTuber'sın dostlarım, biliyorsunuz. Kendisi benim sevdiğim bir YouTuber dostlarım. Ve dostlarım, Eren'in teorisine göre dostlarım, bu havada uçan helikopterler yok mu? Takviye helikopterleri. Şimdi diyor ki bence diyor onlar buraya onu bence iyileştirmek için geldiler. Yani o kameramanı hem de daha fazla adam için geldi. Bence dostlarım bu adamı iyileştirmeyecekler kesin. Bunlar bence şöyle olacak dostlarım. Benim teorime göre bence TV Woman gelecek. Tamam mı? Yani tamam mı? Bakın şurada bizim bu kameraman ölüyor yani. Bakın şurada kalıp ölüyor ya. Bakın bence şöyle olacak. Tuvaletler gelip bunu öldürmek isteyecek. Ve sonra Saygın kameramandan yanlarında, pardon, tuvalette yanlarında olacak. Sonra onu götürecek. Diyecek ki siz bunu bırakın, ben bunu kendi tarafımıza çekeceğim diyecek herhalde. Ve böylelikle dostlarım bunu kendi taraflarına çekecek tuvaletler. Bence dostlarım öyle olacak. Ve kesin onun beyniyle oynayacaklar ve tuvaletlerin tarafına çekecekler. Benim teorime göre öyle. TV Woman'a geldiğinde diyecek ki bu nerede acaba diyecek. Diyecektir ki herhalde tuvalette öldürmüştür. Neyse ya, ya da kamera ya da ki diyecek ki işte herhalde kameramanlar götürdü, ben gideyim ya diyecek. Ama aslında bilmeyecek ki bu onu gelip öldürecek. Yani bence öyle olacak. Bir dakika, hangi kısım oluyor? Bakın dostlarım, bir de Eren'in teorisine göre dostlarım buradaki bacak kemikmiş diyor. Abi şimdi dostlarım bakın yakınlaştık, baya yakınlaştık. Şimdi farkındayım, piksel gibi gözüküyor ama dikkatlice bakın abi, bakın. Ne görüyorsunuz Allah için bana söyleyin bakın. Şurada ne var? Mavilik, yeşillik. Bir dakika lan. Bakın şurada mavilik, yeşillik var. Şu belki kemik gibi bir şey olabilir. Orasını söyleyemem tam dostlarım. Yalan olduğunu söyleyemem. Ama dostlarım sonuç olarak bence şey böyle yani. Ve dostlarım benim teorime göre bence şey olacak. O 54. bölümde glitch tuvalet tuttular ya hani. Bazı yabancı insanların teorisine göre işte onu tuttular, test için yapacaklar. Bence bakın.
Glitch tuvaletin nasıl hızlı olduğunu artık mekanikidir, neyidir artık, DNA'sı mıdır, parçası mıdır artık nedir? Onu bence şöyle yapacaklar. Bence onu koyacaklar ve bu ninja kameramanımızı bayağı güçlendirecekler. Yani bence dostlarım öyle olabilir. Yani dostlarım ekstrem hızlarda olacak yani kendisi. Yani neredeyse uçma hızında olacak. Yani dostlarım bence öyle yani. Ve bir de dostlarım bu asit tuvalet bir tık size bir yerden tanıdık geliyordur. Bakın. Bu kafasını iyice bir okuyun, tamam, beyninizi salın bunu. Şimdi 53. bölümdü. Yok 50 miydi? Evet 50. Bakın. Sizce de benzemiyor mu aga? Bakın. Bakın şimdi. Şimdi yakınlaşıyorum biraz. Hatta graphics'e bir yükseltelim. Oha 480 ne? Bakın. Gördüğünüz gibi birebir aynı maske. Her şey aynı dostlarım. Aa bir dakika lan, biz yüksek grafik, ben bir yüksek grafikte size göstereyim dostlarım o şeyi. O sahneyi dostlarım. Evet şimdi burada part 2'nin part 1'in devamı. Allah belanı. Bir dakika 480 ne lan? Bakın. Abi niye bu kadar yüksek grafikte? Oğlum çok bok gibi ya. Şuna bak. Neyse dostlarım tamam. Burada dostlarım bence bunlar bir ip parçası. Çünkü fark ettiniz mi? Düştüğünden sonra bakın. Nasıl diyeyim yani. Bakın videonun tam kaçıncı saniyesi lan o? Bakın 12. saniyesinde gibi saniyede çıkıyor. Bakın hem de uzanıyor. Bakın bak bakın yeniden bakın dostlarım. Hatta bir yavaşlatayım. İyi görün. Amık videosu, bir dakika beklesen. Bakın 10. saniyeden bakın gördünüz mü? Bakın düşerken havada uçuyor, sonra bacağının içine giriyor, sonra bacağından yeniden çıkıyor. Tam bunların hepsi 12. saniyede oluyor. Gördünüz mü? Yani bence o bir parça bence yani. Elektrik parçası gibi bir şey yani. Onun bacağını oluşturan. Çünkü dostlarım başka yolu yok dostlarım. Yani bunun çünkü dostlarım adı başka türlü olamaz dostlarım.
Yani dostlarım. Bu arada dostlarım, fark ettiyseniz eğer. Bakın şimdi. Eski Titan kameramanda çekirdeği çok zayıftı. Fark ettiyseniz eğer bakın abi. Burada şu detayı fark ettim. Bakın gördünüz mü? Abi adamı o kadar vuruyorlar bakın. Bakın çekirdeği açık abi bak. Bak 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 bak. Gördünüz mü, adamın çekirdeğini vurdu, hala bir şey olmadı. Adam öylesine güçlenmiş ki bakın. Kılıcı yerinden söktü. Paraziti bile hissetti geldiğini. Öldürdü onu. Kendisi dostlarım o kadar güçlenmiş ki. Bir dakika, şimdi mi geliyordu? Evet bakın. Çekirdeğini vurdu, ölmedi. Normalde kaçması gerekirken ölmedi. Çünkü kendisi çok güçlenmiş artık. Bakın. Gördünüz mü? Ya aslında 23. bölümden beri bunların amacı bunu kurtarmaktı. Bakın. Bıçağı soktu, elektrik çıktı ama ölmedi. Bir şey olmadı. Bakın. 2 dakikaya öldürdü hepsini. Parazit de sesinden duydu, öldürdü. Burada dostlarım çok garip bir detay var. G-Man'in niye kafası çatlamış? Çünkü burada çatlak var. Bence dostlarım kesin onun kemiğini kırdı yani. Kafasının kemiğini çatlattı. Yani bence dostlarım orada bir tane daha çekiç yeseydi var ya bu. Net gebermiş. Bu kafası yarılmıştı yerinden yani. Ben size o kadar söylüyorum dostlarım. Bu gerçekten ölmüştü o zaman. Yani dostlarım benim teorime göre bence o kahverengi kameraman, yani TV Woman aşık olan kameraman, bence onu tuvaletler kendi tarafına çekecekler. Bir dakika dostlarım, neredeydi? Bakın gördünüz mü? Hatta dur lan başa alalım. Direkt orada çok iyi gözüküyor. Evet. Gördünüz mü? Bakın bu bence tuvaletlerin tarafına çekilecek. Ve böylelikle de tuvaletlerin güçlü adamlarından birisi olacak yine. Hatta küçük kameramanları 2 dakikaya öldürecek dostlarım. Yani bence dostlarım öyle olması gerekiyor. Yani dostlarım ben böyle başka bir yol göremiyorum yani. İlginç. Kesin dostlarım böyle olacak. Neyse dostlarım, umarım bu teori videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla teori videosu için beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın dostlarım. Görüşürüz. Bay bay.